Merhaba değerli arkadaşlar, yepyeni bir videoda buluştuk yine. Arkadaşlar şimdi yine çekmecede videosunu çekmek için ayırdığım ve bekledikçe renk almış iki tane tesbihim var. Daha doğrusu iki tesbihim var. M17'den iki tane, M21'den iki tane tesbihim var. Onları size göstereceğim şimdi. M17'den şimdi göstereceğim tesbih arkadaşlar 7 çarpı 10,5 ölçülerinde şöyle yumurta kesim bir tesbih. Şöyle biraz yaklaştırabilirim aslında. Bakalım oluyor mu? Şöyle göstermeye çalışacağım. Kısa tok imame, kalın delik, yumurta kesim 7 çarpı 10,5 ölçülerinde günlük çekim için ideal, sahipsiz bir tesbih alacak arkadaşlara şimdiden hayırlı olsun diyelim. Malzememiz eskimiş malzeme, durduğu yerde renk almış. Bir tane de 8'e 11 yine yumurta kesim var. Şöyle göstereceğim. 8'e 11. Yine kısa tok imame, kalın delik arkadaşlar. Yumurta kesim, renk almış. M17 pala malzemeden yapılmış. Sahipsiz bir tesbih. Şöyle bırakacağım. Bir de M21 pala malzemeden yapılan tesbihlerim var. Tabii bu M21 şöyle bir özellikle karşılaştık M21'de. Tabii kimine göre iyi, kimine göre kötü. Malzemede sonradan mikron derecede kabarcıklar oluşuyor. Şu anda bunda benim görebildiğim bir şey yok ama yine o sinyalleri alıyorum. Belki muhtemelen çekildikçe kabarcık alıyor. Mikron derecede böyle ısı patlakları oluşuyor. O niye öyle oldu bilmiyorum. Bu malzeme maalesef böyle oldu. M21 7x10 ölçülerinde yine yumurta kesim yapılmış bir tesbihimiz. Kalın delik çalışılmış tabii ki. Kısa tok imame, sahipsizdir. Alacak arkadaşlara şimdiden hayırlı olsun diyelim. Şöyle yanına bırakalım. Dediğim gibi şu anda malzemede kabarcık falan yok ama sonradan olabiliyor, bilginiz olsun. Ona göre alacaksanız alın arkadaşlar. Yine M21'den 7.5'a 10.5 ölçülerinde yumurta kesim, sahipsiz bir tesbih. Şöyle detaylara bakıyoruz. Kısa tok imame, kalın delik, yumurta kesim. Alacak arkadaşlara şimdiden hayırlı olsun diyelim. Hiç çekilmedi arkadaşlar. Beklediği yerde renk almış. Birkaç gün çekildikten sonra malzemenin güzelliğini de göreceksiniz. Hatta bu daha çok renk almış. Demek ki daha önce yapılmış. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Alacak arkadaşlara şimdiden hayırlı olsun diyorum.